Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda herkesin çöp zannettiği ama bana canlı yayınlarda sorulduğunda çöp değil, oynaması çok zor veya alışmanız lazım. Eğer alışırsanız gerçekten insanüstü abartı bir hasara çıkıyor dediğim bir karakterden bahsedeceğim size arkadaşlar. Karakterimiz beceri sınıfından inanılmaz güçlü. Yani 6 yıldız R3 yaparsanız cehennem labirenti oynar, ben size söyleyeyim arkadaşlar. Night Thrasher arkadaşlar. Night, şaka yapmıyorum, gerçekten Night Thrasher değil mi? Çok makara gibi geliyor arkadaşlar. İnanılmaz bir karakter. Onu ben size söyleyeyim. Şöyle bir şey var. L1 attığınızda arkadaşlar rakibin üzerine 3 tane farklı zayıflatıcı atabiliyorsunuz. Aynı zamanda yönünü şaşırt da atabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar varken rakibe ağır saldırı yaptığında Night Thrasher kendi üzerine hiddet toplar. Kopya özelliği o. Ne kadar sayısı yüksekse arkadaşlar hiddetlerin sayısı o kadar artar. Ve arkadaşlar toplamda 10 taneye kadar hiddet çıkartır. Ve ondan sonra inanılmaz bir hasar potansiyelini çıkartır. Mükemmel, şaka gibi ama gerçek bir potansiyeli çıkartıyor. Thresher'ın esprisini arkadaşlar şimdi yapmaya başlıyoruz. İlk olarak L1'ler atacağız. L1'ler atarak arkadaşlar rakibin üzerine özellikle yönünü şaşırt. Yani hafif saldırıyla bitirip L1 attığınızda yönünü şaşırtı veriyor arkadaşlar. <laughs> Ay ben senin yapacağın işi zıplayayım. Bunu ağır saldırılarla arkadaşlar hiddete çevirmeye çalışacağız. Tabii ki tüm L1'leri atacağız. Yani tüm etkileri atmaya çalışacağız. İlk başta hafifle bitirmiştik. Bu sefer de orta saldırıyla bitirelim. Yine L1 attığımızda da arkadaşlar rakibin üzerindeki zayıflatıcıları yeniler. Gel bakalım. Bir ağır saldırı deneyelim bakalım hiddet verecek mi? Oynasana aslan. Bir tane hiddeti aldık. Bir hiddeti aldıktan sonra gerisi kolaylaşıyor arkadaşlar. Şimdi bir de boşluktayken atalım L1'ini. 6. hiddet. Güzel. Arkadaşlar bu zayıflatıcıları rakibin üzerine tutmak hem hiddetleriniz çoğalır. Bu arada L1 atarak da sürekli L1 spamlayabilirsiniz. Veyahut da L2'de spamlayabilirsiniz. Bunları spamlayarak arkadaşlar rakibin üzerine açıkçası çok da kolay tutabilirsiniz. 3K, 3K, 17K'yı yapıştırdı. Bir de isabet açıyor bu. İsabet de güzel bir isabet. Onunla da oha 6K oldu vuruşu. Bu R4 arkadaşlar bu arada. Hızlı güç barı doldurması bir güç barına kadar oluyor. Ondan sonra rölantiye giriyor. Şöyle yakışıklı bir L2 atalım. 12.000, 3900 ve 17.000 gibi hatırı sayılır hasarları veriyor arkadaşlar. Dediğim gibi yani sürekli L1 de spamlayabilirsiniz. L2'ye gitmezseniz sürekli L1 spamlarsınız. Bu sayede elemanın en azından üzerindeki zayıflatıcıları daha uzun tutabilirsiniz. Biliyorsunuz blok performans sıkıntısı var şu anda oyunda. O yüzden böyle abidik gubidik hareketler oluyor. Ama en azından karakteri göstermek istiyorum. Bu kopya özelliği arkadaşlar. Kopya sayısı ne kadar yüksekse O kadar hiddetini de fazladan vurabilir. Şimdi şöyle yakışıklı bir L2 atalım mı? Full kritik gelir mi? Gelmez mi? 13.000'e <laughs> bir tane geldi. Neyse buna da şükür. Çok ses çıkarmayalım. Arkadaşlar bunun 6 yıldız R3 ile yani çok daha büyük dövüşleri de yapabilirsiniz. Allah bitiyor vallahi zayıflı. Neyse son saniyede L1. L1'i spamladığın sürece sıkıntı yok. Her türlü akarsın. Yine ben hiddet tesirini azıcık arttırsın diye açıkçası 1.3 arttırıyor. Tesir yani bir tane daha hiddet veriyor bir nevi üzerine. Odin yaptım. Bir de beyaz manyetoyu da koydum yanına. Bunlar saldırı gücüne tesir eden mevzular. Sürekli L1 spamlayarak dediğim gibi dehşet, deli dehşet hasarlar verebilirsiniz. Ya da ağır saldırı yapıp direkt L2'ye de çıkabilirsiniz arkadaşlar. Elek olduk. Elek elek yavrum benim. Oğlum bu adam niye ölmüyor ya? Allah Allah, müptezel midir nedir? 133 combo. Bir sonraki Gundi'ye geçelim. Bir sonraki Gundi'de bakalım bir de. Bir tanesi <laughs> artık yeni modamız siper almaması. Bir diğeri de <laughs> elemanların pasif oynaması. Direkt hafifle bitirdikten sonra atıyorum ki evvela bir yönünü şaşırt versin. Ağır saldırıyla hiddetin açılışını yapmaya çalışıyorum. Eğer erkenden de verirse iyi olur tabii ki. Ama zayıflatıcılar ne kadar fazla olursa o kadar garanti. 2'deyken falan çıkmaya başlıyor artık. 1'de de çıkıyor ama o biraz düşük ihtimal. Gel bakayım. Hiddeti bekliyoruz. Ve hiddet geldi gençler. Şimdi temassız bir şekilde L1 atacağım. <laughs> Ne oluyor ya? Oyun mekanikleri iyice kafayı yemiş durumda. Bundan sonra arkadaşlar paso derdimiz hiddet basmak. Ağır saldırı burada en etkili espri. Ama düz vuruşlarla da hiddetinizi basabiliyorsunuz. Hemen bir L2 basıyorum arkadaşlar. Hiç kaybetmiyoruz vakit. 15.000 gibi güzel bir hasar. Henüz 8 hiddet. Şöyle yakışıklı bir ağır saldırı da gelsin. İsabeti de açtığım için arkadaşlar oldukça güzel kritik oranı da var. Birazdan datasına da bakarız elemanın. Datası da çok şekilli. Ağır saldırı spamı da yapabiliyor. Köşeye sıkıştırdığında güzel ağır saldırı spamları da yapabiliyor. Çok iyi hasarlar veriyor. Yani Night Thrasher eğer kopyalıysa ve oynamaya aşinaysanız arkadaşlar eleman oynar. Her türlü oynar. Tavsiyem L1 spamlamanız. Yani çok da ağır saldırıyla riske girmemeniz ya da veyahut da beklememeniz. Gerçi buranın yapay zekası, oyun mekaniği sıkıntılı ama normalde bu kadar sıkıntılı tabii ki olmaz.
Hazırsan şöyle yakışıklı bir L2 basayım. 12.000, 12.000 ve 17.000 arkadaşlar elemanı mahvediyorsun. Yani 30 kaç vurdu lan? 17, 20, 30, 40 20 civarında falan vurdu. Dediğim gibi isterseniz eğer kanama zehriniz benim gibi açıksa tabii sürekli L1 spamlamanızı tavsiye etmem. O zaman L2 tavsiye ederiz. Yani bir laf var ya, böyle çöp mü olur kardeşim diye. Hakikaten de <laughs> ya buna şimdi çöp nasıl diyeceksin abi? Şöyle yakışıklı bir L2 gelip final yapar mı? %8'den yok. Yemedi. Ah. Bir tanesi daha kritik gelseydi ilk hareketi o zaman öperdi. Çok temiz arkadaşlar. Gerçekten eleman çok temiz tartaklıyor. Dediğim gibi bütün mevzu, bütün espri L3'ü yani kopya olmasında. Eğer kopya olursa arkadaşlar eleman gerçekten güzel. Eğer R5 olsaydı bu karakter, R4 ile R5 olsaydı size Star-Lord'la da bir dövüş gösterirdim. Bir tane de ama normal bir yerde dövüş yapayım. Bir dövüş yapayım. Normal bir dövüş olsun. Klasik şöyle alıştığımız 6. sahnedeki yerlerden birinde. Kimde dövüşelim, kimde dövüşelim. Aklıma da bir şey gelmiyor ki. Hadi şurada bir dövüş yapalım gel. Bir de şurada bir dövüş yapalım. Şurada Hulk var mesela. Hulk'un oraya gidelim. Bir dövüşü de Hulk'ta yapalım. Yani normal sahne içerisindeki, hikaye macera içerisindeki yerde dövüşümüzü yapalım bakalım. Hemen Odin Reis'de veriyorum ama dediğim gibi burada tek mevzu aslında yukarıdaki. Yani %13 arttırıyor abi, yani %13 de <laughs> açıkçası da hiçbir şey değil ya. Hadi bakalım. Gerçek bir dövüşe çıkaralım karakterimizi. Daha agresif ve aktif oynayan bir karakter. Gördüğünüz gibi güç barını çok hızlı dolduruyor. O konuda hiç sıkıntısı yok. Güzel de kanamalar veriyor ha vicdansız. Gel bakayım şöyle. Hemen hemen ağır saldırı spamına başladım. Arkadaşlar bu sefer tekli de verdi. Hiddetleri vermeye direkt başladı. Bir öncekinde hatırlayın 2'de 3'te verdiydi. Bu sefer direkt ilkinde verdi ve 5'e kadar da çıkardı yani. Gel bakalım. Boşluğa da atıyorum.
Burada sürekli L1 de spamlayabilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Çatır çatır dövüyorsun. Pozisyonunu... Oha 10k vurdu. Pozisyonunu yakalarsan ağır saldırı da basarsın. O da sana kalmış bir mesele. Lan güzellik. Ataydın ya bir tane daha. <laughs> Eleman durdurulamaz. Biz artık hiddetlerimizi üzerimize aldık abi. 9 hiddet. 10.sunu alamadık. <laughs> Bayağı uğraştım aslında 10. almak için. Arkadaşlar normal dövüşte de çok rahat gördüğünüz gibi dövüyor. Bir tek işte benim her zamanki şanssızlığımla devam ederse durdurulamaz oluyor anında. Falan filan internet. Yoksa çok temiz alıyor arkadaşlar. Dediğim gibi yani biz zirvedeki karakterlere o kadar çok kitlendik ki, o kadar çok zirvedeki karakterlere kitlendik ki alternatif maplarda gerçekten çok kaliteli. Ya bu 9-10 bin vuruyor abi R4'ü. Kaç tane R4 biliyorsunuz 9-10 bin vuran? <laughs> Yok ki öyle bir şey. Yani bu tarz karakterleri aslında göz ardı etmemek lazım. Özellikle düz ve basit dövüşlerde oldukça etkili bu kaykaylı Gundi arkadaşlar diyorum. 10 üzerinden kaç eder? Yapıştırın bakalım aşağı. Sizin de fikrinize bir bakalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.
La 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 la.